Merhabalar, ben yaşam koçunuz Fatoş Betmezoğlu. Mucizeye Yolculuk programında bu hafta dişil enerjinizi artırmanın yollarından bahsedeceğim. 1. Zayıf olmaktan korkmayın. Yardım istemeye açık olun. Zayıflık korkaklık değildir. Benim ihtiyacım varsa ben yardım almaya hazırım deyin ve destek olabilecek kişilerden yardım almayı esirgemeyin. 2. Kendinizi hediyelerden mahrum etmeyin. Kendinizi ödüllendirin. Kendinize küçük küçük hediyeler alarak kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Beklemeyin ki eşiniz size hediye alsın. Beklemeyin ki anneniz, babanız, arkadaşlarınız size hediye alsın. O hediyeyi siz kendinize alın ve kendinizi mutlu edin. 3. Arada sırada özel bir şey yapıp kendinizi hatırlamaya başlayın. Örneğin evlilik yıl dönümünüz. Beklemeyin ki eşiniz size hediye alıp gelsin. Siz kendi çiçeğinizi, kendi hediyenizi alıp öncesi eşinize verin ve onun size vermesini isteyin. Böyle böyle hayatınızı kolaylaştırıp mutlu olmanız için yapabileceklerinize odaklanmanızı istiyorum. Özel günüm mü var ve eşim örneğin özel günümü unuttu. Siz ona o özel günü hatırlatın ve hayat birlikte sevince güzeldir. Hayat paylaşınca kendinizi de mutlu edeceğinizden eminim. 4. Kadın olmaktan gurur duyun. Erkek onayından vazgeçin. Kadın, kadın olduğu için güzeldir. Kendinizi önemseyin, kendinize değer verin, kendinizi sevin. Önce kendinizden başlayın. Kendini seven herkesi sever. Ve bu hayatta kendiniz için yapmanız gerekenleri sıralamaya koyun. 5. Kendinizi memnun etmek için yaşayın. Önce kendinizle bir barış imzalayın. Yapacaklarınızı, hayatınıza katacaklarınızı, hoş, güzel, kokulu parfümlerinizi, lavanta yağlarınızı, sandal yağlarınızı, önce evinizi tütüderek, kendinizi temiz tutarak, bakımlı olarak güne başlayabilirsiniz. Size iyi gelen kişilerle zamanınızı geçirin. Önce kendinizden başlayın, sonra da sevdiklerinizle. 6. Bencil olun demiyorum, kendinizi hatırlayın diyorum. İnandığınız şeyin arkasında durun. Programımızı takip etmeyi unutmayın.